Herkese merhaba, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bahar aylarının geldiği bu günlerde sizinle çok güzel bir motif yapımı paylaşmak istedim. Bu motifin en sevdiğim tarafı çok renkli olması ve böyle bir terapi gibi olması bunu örmek. Çünkü her sırada farklı bir şey yapıyorsunuz, farklı bir renk kullanıyorsunuz ve bir nevi mandala gibi düşünebilirsiniz. Bu aşırı çiçekli ve renkli şeyler hep Frida Kahlo ile özdeşleştiği için ben bu motiflere Frida motifi ismini vermek istedim. Gerçek ismini bilmiyorum açıkçası. Birçok yerde bu motifler var. Yabancı, yerli. Her yerde bu motifleri görebilirsiniz. Ben de çok beğeniyordum. Ancak yapma fırsatım oldu. Bunlarla çok güzel projeler paylaşacağım sizinle bu motiflerle ilgili. Ama istedim ki önce motifleri güzelce bir anlatayım. Siz motifleri yaparken ben de neler motiflerle neler yapacağımın videolarını da çekerim. Bu motiflerle bir videom zaten çoktan hazırdı. Onu editleyip kısa zamanda onu paylaşacağım. Sonra başka şeyler de paylaşacağım. Bu motiflerle kırlent yapabilirsiniz. Çok güzel olur ve bahara çok yakışır bahar geliyorken. Parça iplerinizi değerlendirmek için çok iyi bir motif. Battaniye, yatak örtüsü çok güzel olur. Ve motifler de büyük oluyor. Öyle küçük bir motif değil. Yani dört tane motiften ortalama boyda, standart boyda bir kırlent yapabilirsiniz mesela. İşte yazlık çantalarınıza böyle cep gibi dikebilirsiniz. Kumaş kırlentiniz varsa tam ortasına dikip dekoratif bir şey yapabilirsiniz. Duvara asabilirsiniz. Şu kenar kare kısımlarını yapmayıp sadece ortadaki şu çiçek kısmını yaparak şu şekilde göstereyim. Sadece çiçek kısmını yaparak da e, kırlentlerin vesaire üstlerine dikip bir şekilde dekoratif olarak kullanabilirsiniz. Hayal gücü size kalmış artık. Yaptıklarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Instagram hesabım aşağıda. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Bu beni gaza getiriyor açıkçası. Daha çok video paylaşmam için bana moral oluyor. O yüzden videoyu beğenmeniz ve yorum yapmanız benim için gerçekten önemli. Motifin yapılışına geçelim. Motifimizi şöyle yakından da göstereyim. Bahar gibi rengarenk. Ben sarıyı çok fazla sevdiğim için dış patlayan kısımdaki büyük yaprakları sarıyla yapmak istedim. Bu şekilde bayağı da büyük bir motif açıkçası. Hatta bir ölçeyim kaç santim olmuş bu motif. Şöyle ölçersem yani on dört on beş santim gibi bir motif olmuş. Bayağı da büyük bir motif. Şimdi başlayalım yapmaya. Şu şekilde mavi ipimi aldım. Aynı motiften bir tane daha yapacağım. Sihirli halka ile başlıyorum ben. Kilitleme düğümümü attıktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum ve yedi tane ikili trabzan yapıyorum. üç zincir de bir trabzan olarak sayıldığı için sihirli halkanın içerisine toplamda sekiz adet ikili trabzan yapacağız. sekiz tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra hemen ilk trabzanın tepesine batıyorum. Böyle tepesine batıyorum. Bakın şu şekilde battım ve Şöyle içinden geçiriyorum. Şunu bir odaklayalım. Şu şekilde içinden geçirdim. Bir zincir çektim ve şöyle çok kısa kesmiyorum. Çünkü onu içeriden yürütüp sabitleyeceğimiz için şu şekilde çektim. Sonra bunu da iyice çekiyorum ve bu şekilde ilk sıramız hazır oldu. İkinci sıramızda şöyle bakın ipimi şöyle hareketli düğüm attım. Bunu bütün videolarda yapıyorum zaten. Bir kere doladım. Sonra bakın şurası önemli. İki ipi beraber alıyorum. Şöyle hafif döndürüyorum ve şu şekilde tutuyorum. Bakın iki ipi beraber tutuyorum. Ve bir kere doladığım şu arkadaşı şöyle trabzanların ortasına batıyorum. Herhangi bir trabzan ortasına ilk ikisinden çekiyorum. Doladım. Aynı yere batıyorum. İlk ikisinden çekiyorum. Doladım. Aynı yere batıyorum. İlk ikisinden çekiyorum. Bu şekilde bir pıtırcık yaptım. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç zincir çektim. Doladım. Yine trabzanın arasına batıyorum ve mavi iplerimi içeriden yürütüyorum bu esnada. Şu şekilde batıyorum. İlk ikisinden çektim, battım. İlk ikisinden çektim. Aynı yere üç kere batıyorum. Tığımda bu şekilde dört tane ilmek gözükmeli. Dördünü beraber çekiyorum. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanın arasına batıyorum. Aynı işlemi bütün sırada tekrarlıyoruz. Şöyle. Trabzanların arasına batıyorsunuz. Tepesine değil. Bu şekilde bütün sırayı yaptık. En son üç zincir çektik. sekiz tane şu pembiş yapraklardan olacak. İlkinin tepesine batıyoruz şöyle. Ve içinden geçirdim. Şöyle hemen bir zincir çektim. Burada ipi koparmıyorum. Tersini çeviriyorum. Bakın şu şekilde. Burası önemli. Bakın şöyle. Böyleydi. Tersini çevirdim. Yaprağın arkasından şöyle bir sık iğne yaptım. Sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir sonraki yaprağa bakın. Bir sonraki yaprağa bu şekilde bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine bir sonraki yaprağı bu şekilde sık iğne yaparak birleştirdim. Bu şekilde her yaprağı şu dört zincirden yapacağız. Bütün zincirleri yaptık. En son yine dört zincir yaptım. İlk zinciri battığım yere gelip bunu da buraya Sabitliyorum ve bir zincir çekip ipi şimdi kesebilirim. Bu zincir arkada bekleyecek. Bunu bir sonrakinde öreceğiz. Bakın şöyle bir görüntü olacak elinizde. Şu arkadaki dört zincirleri şu an örmeyeceğiz. Şimdi öndekileri öreceğiz. Onlar için şöyle şu an şöyle göstereyim, göstereyim. Şöyle göstereyim. Şu an şurayı yaptık. Şimdi şu pembe yaprağı yapacağız. Hemen ben böyle pembe ipimi alıyorum. Yine bakın hareketli düğümü atıyorum. Çok kolay. Şöyle göstereyim. Bakın kısa taraf bana bakıyor. Çevirdim karşıya doğru ve bunu buradan aldım. Tığımı da oraya taktım. Bu böyle bir düğüm oluyor. Sonrasında şu ipimizi, bakın bu ipi dört zincirle yürüteceğim. İçeriden olan şu ip arkadaşımızı da şöyle burada yürüteceğiz. Öndeki zincirleri örüyorum. Yani ilk yaptığımız üç zinciri öreceğim. Şimdi bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde yaptığınızda sık iğne yapmanız da kolay oluyor. Bakın öndeki yere direkt bir sık iğne yaptım. Sonra doladım. Yarım trabzan veya çakma sık iğne ne derseniz ondan yapıyorum. Birazcık çektim. Sonra iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. İki tane ikili trabzan. Sonra doladım yarım trabzan. Şöyle. Sonra bir tane de sık iğne. Hepsini aynı yere yaptık. Ve bir yuva. Hemen şu ipimi yine arkada yürütüyorum. Şöyle şuraya batıyorum. Hemen bir yandaki yuvaya battım. Bakın. Doladım. Üçünü aynı anda çektim. Doladım. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım. İki tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane ikili trabzan yaptım. Yine doladım. Hepsini beraber çekiyorum. Üçünü yarım trabzan ya da çakma sık iğne. En sonuna bir sık iğne yapıyorum. Sonra hemen bir yandakini atlıyoruz. Şu artık kısaldı. Bunu artık yürütmeyeceğim. Keserim onu. Bakın öndekine, şu arkadakine değil öndekilere yapıyoruz. Bunu karıştırmayın. Bu şekilde bütün sırayı yapıp gelelim. Pembeleri bitirdik. Şu ilk yaptığım pembe sık iğneye bunu şöyle içinden geçirip bağladım. Bir zincir çektim. Bunu kesiyorum. Şu arkadaşı, bakın bunlar yaprak. Bunların üstüne bir şey örmeyeceğimiz için bunları nasıl hemen sabitleyeceğimizi göstereceğim. Bakın bunları aşağı çekiyorsunuz. Çektim. Şöyle.
Aşağı çektim. Şöyle göstereyim. Aşağı çektim. Buraya düğüm atacağım. Bu şekilde düğüm atıyorum. Şu an şu şekli aldı. Bu pembe ipim yürütüyorum. Hemen arkadaki yaptığımız beş dört zincire. Pardon. Şöyle bir sık iğne yaptım. Çektim. Şu şekilde çektim. Sonra iki tane yarım trabzan. Bir sık iğne yaptım. İki tane yarım trabzan doladım. Tek seferde çektim. İki tane ikili trabzan. Şu şekilde birazcık daha çekiyorum. İki tane yarım trabzan. Bir tane sık iğne. Pembe ipi de daha fazla yürütmeme gerek yok. Kısaldı. Bunu hemen buradan keselim. Dolaşmasın. Bakın bu şekilde oldu. Hemen yandaki yuvaya atlıyoruz. Arada zincir yok. Bir sık iğne doladım. İki tane yarım trabzan doluyorum. Hepsini beraber çekiyorum. Bunu çakma sık iğne ya da yarım trabzan, ikisi aynı şey. Sonra iki tane ikili trabzan, iki tane yarım trabzan. Bu genel çiçek yapma mantığıdır. Sık iğneden başlarsınız, yavaş yavaş küçültür, yavaş yavaş büyütürsünüz. Ortadaki bombelik bir yaprak şeklini alır. Şu şekilde bütün zincirleri örüyoruz. Evet, mavi kısım da bitti. Şimdi yine bunu ilk sık iğneye birleştiriyorum ve bu şekilde içinden geçip bir zincir çekiyorum. Mavi ipi hemen kesmiyoruz. Arkasını çevirdim bu şekilde ters. Hemen şu kısma bakın. Şu kısma, yani mavilerin arasına şuraya bir zincir çekiyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir yandakine şu kısma bu şekilde kapattım. bir, yine beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde şuraların her birine beş zincirle mavi ipi takıyorum. Yani her bir araya şunları yapıyorsunuz. Her birinin arkasına yaptık bunu. Sonra ilk battığımız mavi yere bunu şu şekilde birleştirip bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Mor ipimi hemen alıyorum.
Bakın şu şekilde çok güzel bir çiçek. Bunu böyle çiçek olarak bir yerlere dekoratif de dikebilirsiniz. Şu şekilde doladım ve ben burayı morla yapacağım. Bakın bu şekilde trabzan yapmak daha kolay oluyor. Böyle durumlarda bakın hareketli ilmeğimi attım. beş zincirime batıyorum arkadaki ve iki trabzanımı yaptım. beş tane ikili trabzan yapıyorum buraya. Bu şekilde. Motif örerken hangi motif olursa olsun bir sıkı bir gevşek örmemeye çalışın. Şöyle beş tane ikili trabzan yaptık. Hemen doluyorum ve yandaki zincire geçiyorum. Yine beş tane ikili trabzan. Bütün zincirlere beşer tane ikili trabzan yaparak da bu sırayı tamamlayacağım. Bütün zincirlere beşer tane ikili trabzanımızı yaptık. İlk trabzanın tepesine batıyorum yine. İlmek çıkardım ve diğerinden geçirdim. Bir zincir çektim ve kestim. Bu sırada bu şekilde bitmiş oldu. Bu şekilde kestikten sonra şu ikisi de şöyle iki tarafa doğru çekin. Burası bir bütünleşsin. Bakın şöyle çok güzel gözüküyor. Şimdi turuncu ipimi alacağım. Diğer motifte beyaz yapmıştım. Buna turuncu yapmaya karar verdim şu an. Bakın şu beş, şöyle bir beş tane trabzanda ilk trabzana şöyle dolayayım, hazırda dursun. Şu köşeler, boşluklar var ya, bakın şu boşluklar. Bu beş trabzanın ilkinin tepesine batıyorum. Mor ipi de arkadan yürüteceğim. Çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş kere batıyorum aynı yere. Sonra bakın şu parmağımla arkadan hafif destekliyorum. Şöyle çektim. Bu kuzucuklarda da kullandığımız teknik. Sonra hemen, ama kuzucukta tepeye de sık iğne yapıyorduk. Bakın burada yapmıyoruz. Hemen yandakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir popcorn oluştu. Sonra iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. dört sık iğne yaptık.
Sonra doladım. Bir sonraki yere, yani bir sonraki beş trabzanın ilki oluyor bu. Bakın battım. Trabzan yapacak gibiyim ama ilk ikisinden çekiyorum, bırakıyorum. İlk ikisinden çektim, bıraktım. beş kere aynı yere batıyorum bu şekilde. İlk ikisini çekiyorum. İlk ikisini çekiyorum. Bir kere daha batacağız. Bu beşinci şöyle. Hı. Tığımda altı tane olacak ve şu parmağımla desteklersem, mesela bunu böyle çekiyorum ya, şununla desteklersem daha güzel bir pıtırcık olacak. Bakın parmağımdan bıraktırırken de şöyle itiyorum ve yandakine hemen o şekilde batıyorum. Sonra böyle daha böyle pompon oluyor. Bu önemli. Sonra dört sık iğne yapıyorum. Tepelerine şu şekilde. Çok sık yapmayın sık iğneleri. Normal. Bu şekilde bir sonraki yine yine pompon yapacağım. Sırayı bu şekilde bitiriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde dört sık iğne bir pompon. Pompon sürekli şu beş trabzanın ilkine gelecek. Popcorn sırası da bitti. Aynı şekilde kapattım. Bakın şu şekilde gözüküyor olacak motifiniz. Şimdi siyah iple şuradan başlıyoruz. Başlayacağımız yeri göstereceğim. Bakın. Popcorn'un şu popcorn'un bir tepesi var. Şurası. Sonra da bir, iki, üç, dört sık iğne yaptık ya popcorn yaptıktan sonra. O dört sık iğnenin ikincisine batarak başlayacağım. Yani bakın bu popcorn'un tepesi zaten diğer sık iğnelere göre şu uzunluğu bir tık daha uzun. Dikkatli bakınca göreceksiniz. Popcorn'u yaptım. Şu popcorn sık iğnesi. bir, iki, üç, dört sık iğne yapmıştım. Bu dört sık iğnenin ikincisinden başlıyorum. Şöyle hemen alalım. Tarçın. dört sık iğnenin ikincisine batıyorum. Sık iğne yapacağım. Siyah iple. İki kere sık iğne yapıyorum. Yani burada artırma yapıyorum. Sonra dört sık iğne örüyorum. bir. Bu arada turuncu ipi de arkadan yürütüyorum. iki. Popcorn'un tepesine geldik. üç. dört. Bu şekilde artırmalar hep aynı yere denk geliyor. Yine artırma yapıyorum. Aynı yere iki kere battım.
Yani dört tane sık iğne örüp beşinciyi artırma yapıyorsunuz. Zaten başlangıcı doğru yaptığınızda artırmanız hep aynı ilmeğe denk gelecek. Bakın şu anda olduğu gibi. Bakın dört sık iğnenin ikincisine artırma yapmış oluyorum. Bakın şöyle. Bu şekilde bu sırayı sık iğne ile tamamlayacağız. Motifimiz şöyle gösterelim. Şimdi artırma yaptığımız yerler var ya, ilki burada. Kapatmaları hep aynı yapıyorum. O yüzden tekrar tekrar göstermiyorum. En başta gösterdim. İlk şeye, sık iğneye batıp içinden geçiriyoruz. Sarı ipimle büyük yaprak kısmına geldik. İki, şu iki artırma yaptığım yer var. Bakın şöyle. Şurası. Bakın artırma yaptırmıştık. Onların arasına batıyorum. İki sık iğnenin arasına batıp bir sık iğne yapıyorum. Sonra doladım. Popcorn'un tepesindeki yere batıyorum. Şuraya. Üçlü trabzan yapacağız bu arada. Popcorn'un tepesine batıyorum. Popcorn'un tepesi yani iki sık iğne sonrası oluyor. Bakın. Bir, iki, popcorn'un tepesi. Üçlü trabzan yapıyorum bu şekilde. İki kere doladım. Bir, iki, üç kere de çektim. İki kere doladım. Üç kere de çektim. Aynı yere batıyoruz. Buraya sekiz tane üçlü trabzan yapacağız. Aynı yere sekiz tane. Bakın sekiz tane yaptım üçlü trabzan. Sonra tekrar artırma yaptığım iki sık iğnenin arasına batırıyor, batıyorum. Bu da iki ilmek atladıktan sonraki yere denk geliyor. Yani iki ilmek atladım. Artırma yaptım iki sık iğnenin arasına bir sık iğne batıyorum. Bu şekilde çiçeğimin büyük yaprağını oluşturmuş oldum. Yine iki kere doluyorum. Popcorn'un tepesine denk geliyorum. Yani bu neresi oluyor? İki ilmek sonrası oluyor. Şu şekilde. Yine sekiz tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde de bu sırayı tamamlayacağız. Evet, sarı yapraklar da bitti. Gördüğünüz gibi çok canlı canlı, o kadar güzel ki canlı renkleri çok seviyorum. Şimdi dikkat etmeniz gereken, bu motif sekiz trabzanla başladığı için her şeyden sekiz tane olması gerekiyor. Bu size bir püf noktası olsun. Yani yaprakları sayın. sekiz tane popcorn var, sekiz yaprak var falan filan. Şimdi sarı ipi koparmadan, ben unuttum yanlışlıkla kopardım. Sarı ipi koparmadan arkaya dönüyoruz. Siz koparmadan dönün. Bakın sarı ipimi ben şurada birleştirdim. Şöyle Sarı ipi koparmadan arkaya döndük. Şuraya bir zincir çektik ve şuraya batıyorum. Bakın. İki yaprağın arasına battım ve bir sık iğne yapıyorum. Şöyle. bir, iki, üç zincir çektim. Sonra bakın sarı yaprağın şöyle altından giriyorum ve ortasından çıkıyorum. Buraya bir sık iğne yaptım. Sonra tekrar şu orta kısımdan batıyorum ve hemen yandan çıkıyorum. Yine bir sık iğne yaptım. Sonra üç zincir çekiyorum. Sonra tekrar iki yaprağın arasındaki sık iğneye geliyorum. Arkadan battım ve sık iğne ile buraya birleştirdim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şurası önemli. Bakın. Yaprağın burasından giriyorum ve ortasından çıktım. Sık iğne yapıyorum. Burada zincir çekmiyorum. Tekrar yaprağın ortasından girip diğer yanından çıkıyorum. Ve yine bir sık iğne yapıyorum. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ortada sık iğne olan kısma sık iğne ile bu üç zinciri bağlıyorum. Sonra tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şuraya ortadan yaprağın ortasına batıyorum. Sık iğne. Tekrar ortadan giriyorum ve batıyorum. Sonra bir, iki, üç zincir. Bütün arkaya sarı iple zincirleri yapıyoruz. Sarım biraz neon sarı gibi olduğu için parlıyor. İlk zincirime geldim ve şöyle içinden geçirip bir zincir çekip bunu kesiyorum artık. Böyle arkadan geçmeli şeylerde şu yapraklarla aynı rengi kullanırsanız eğer önde gözükmez. Ben gözükmesini sevmiyorum. Arkada da ipleri temizlediğim için gördüğünüz gibi arkada hiçbir iplik vesaire yok. Temizleyerek gidelim. Şimdi yeşil ipimi aldım. Arkadaki zincirlerde çalışacağız. Şu ipleri içeriden yürüteceğim. Köşeden başlıyorum. Motifi kareleştireceğiz. İki kere doladım. Üçlü trabzan yapacağım. Şöyle bir, iki, üç. İki kere doluyorum. Herhangi bir zincirden başlayabilirsin. üç. İki kere doladım. bir, iki, üç seferde çıktım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu köşesi olduğu için aynı yere üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Daha önce de yuvarlak motifi kare yapmayı gösterdim profilimde. Kare yapma kısmı genelde aynı. Şöyle şu ipimi tutayım. Şu şekilde üç tane ikili trabzan yaptım. Şu arkadaki yeşil kısmı yapıyoruz. Şu yeşil kısmı yapıyoruz şu anda. Sonra şu köşe kısmını yaptıktan sonra bakın. Köşe kısmını yaptıktan sonra doladım, direkt yandaki ipe geçtim ve ikili trabzan yapıyorum üç adet. üç adet ikili trabzan. Hiç aralarda zincir yok. Sadece köşelerde üç zincir var. Normal hanım dilendi bey beğendi mantığıyla hemen yandakine geçtim. Yarım trabzan yapıyorum. üç tane. Şöyle üç tane yarım trabzan yaptım. Doladım, yandakine geçtim. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Bakın. Köşe üç tane iki, üç tane üçlü trabzan, üç zincir, üç tane üçlü trabzan. Zincir çekmedim. Bir sonrakini atladım. üç tane ikili trabzan, üç tane yarım trabzan, üç tane ikili trabzan. Tekrar bir sonraki köşeye geliyorum. iki kere doladım. üç tane üçlü trabzan. Şöyle. üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere yine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde bütün zincirleri yapacağız ve arkada bir yeşil kare oluşturacağız. Gördüğünüz gibi tam bir kare oldu. Eğer siz bunun kenarlarını hepsini ikili trabzan ya da hepsini yarım trabzan yaparsanız bu düzgün kareyi elde edemezsiniz. Bunu bütün yuvarlak motiflerde söylüyorum. Şimdi siyah ipimi aldım. Yine köşeden yeşil ip içeriden yürüteceğim. Artık son sıradayız. Siz isterseniz birkaç sıra daha yapabilirsiniz. Son sırada hiçbir şey yok zaten. İkili trabzan yapıyoruz artık. Bu artık kareye döndüğü için bütün trabzanlarımı eşit boyda yapabilirim. üç zincir çektim. Aynı yere üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Hemen şöyle. Bakın, yeşil ipi içeriden yürütmeye devam ediyorsunuz. Bakın doladım. Köşeyi yaptım ya. Doladım. Hemen buraya batıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Yani ne yapmıyoruz burada? Zincir çekmiyoruz aralarda yine. Bu şekilde bütün sırayı bitireceğiz. Evet, işte motifler bitti. İkisi de çok güzel oldu. Şu turunculu yaptım. Bunu beyazlı yapmıştım popcornlarını. Hangisi daha güzel sizce? Onu da yorumlarda yazın. Motifi yaparsanız beni etiketlemeyi de unutmayın. Instagram hesabımı şuraya yazıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup yorum yapmayı da unutmayın. Sizi seviyorum.